Sabahın ilk ışıklarıyla Bayraklı'yı izliyorum. Güzel hayaller kurdum. Bu hayallerim yeni bir kent yaratmak için. Yaşadığım alanın içerisinde bütün vatandaşlarıma hizmet etmek için. Yenilenen altyapısıyla gelecek yüzyıla Bayraklı'yı hazırlamak için. Bayraklı'nın sokaklarından, caddelerinden geçerek sahiline ulaştığımda mutlu olabilmek için. Bayraklı'nın kent altyapısını yeniden tasarlamak için. İşte benim hayalim. İzmir'in kurulduğu ilçe olan Bayraklı'yı İzmir'in dünyaya tanıtılmasını sağlayan Bayraklı'ya dönüştürmek. Geleceğin Bayraklı'sında İzmirlilerin hayalleri gerçek olacak. Deniziyle, dağlarıyla, manzarasıyla, doğasıyla, havasıyla, tarihiyle, kültürüyle Bayraklı'yı yeniden tasarlamak, yeni Bayraklı'yı yaratmak, geleceğin Bayraklı'sını kurmak için. İşte ben bu hayallerle yola çıktım. Bayraklı için, İzmir için hizmete adayım.